Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Asphalt Extreme'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buyur. Bak burada bir şey var. Şşş. Heh. Tamam. Burada girelim oyuna. Tamam, oyuna girdik. Şimdi yarışa girmemiz lazım arkadaşlar. Hangisiydi? Heh, tamam. Bu araba birinci araba. Evet de. Buraya da evet de. Evet arkadaşlar, giriyoruz oyuna. Ha? yüz elli üç tane yalnız sekiz kişi var, birinci ol. sekiz kişi varmış arkadaşlar, sekiz ve birinci olmamız lazım. Anne tuşu da göster, tuşları. Bununla ve bununla sadece döndürme arkadaşlar, böyle. Bu ve bu. Aha başladı. Uhu, başlıyor oyun. Başladı. Yalnız kaçıncıyım şu an? Altı. Altıncıyım evet. Altı. Sekiz kişi var arkadaşlar bu oyunda. Bayağı bir kişi var yani. Asphalt dokuzu da bildiğiniz gibi çekmiştik. Şimdi bu oyunu çekiyoruz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun yanımda? <laughs> Allah, çarptık, patladık. Bu araba, bu arabanın adı da şeydi, Ford Focus. Ford Focus'tu bu arabanın adı da arkadaşlar. Yalnız çok zor ha. Yani nitroya basmak falan işte zor. Arkadaşlar bu arada bu yarış oyunları bilgisayarla oynanılıyor. Yani bu bilgisayardaki bütün oyunlar bilgisayarla oynanan oyunlar. İkinciyiz şu an arkadaşlar. Arkadaşlar önümüzde bir tane jip var. Heh, tamam. Bu arada birazcık ses gelebilir. Çünkü nitroya basınca iki kere basıyorum. seksen bir drift yapmışım. Şimdi seksen bir drift. Keşke. kırk üç drift çarpı iki drift. İşte ve birinci olduk. Arkadaşlar bugünlük bu kadar ve o zaman like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu bölüme otuz bin like'ı geçerse bu bölümün devamı gelecek. O zaman bay bay.